Mayer Hanım, hayırlı geceler. Herkese de hayırlı geceler. Ben iki gün önce e, kitap siparişi verdim. Mıknatıslı Dualar adında ve sıkıntımı da bildirdim. Kitabım elime geçmedi. Sıkıntımı da size WhatsApp'tan yazmıştım. İnanın kitap elime geçmedi, dualar elime geçmedi ama hayatım çok olumlu değişiklikler fark edebiliyorum. Eşimin bana karşı davranışları çok olumlu oldu. Çocuklarım evde birbirleriyle daha iyi anlaşıyorlar. Kendimi daha iyi hissediyorum, umutlu oluyorum. Üstümde güzel bir enerji taşıyorum. Sürekli yorgunluk, uyku halim, sinirlik halim yok. Hevesliyim, işimi yapıyorum, evimi temizliyorum. Daha dinç hissediyorum kendimi. Yani çok mutluyum. Ve bunun da sizinle alakası olduğuna inanıyorum. Çünkü kitap siparişi verdiğim günden dolayı oldu bu. O günden bu yana oldu. Bu kadar heyecandan bu kadar. <laughs> Teşekkür ederim. Sizi tanıdığıma da çok şükrediyorum. Rabbimin izniyle iyi olacağız inşallah. Ben iyi olacağıma inanıyorum. Vesileniz olacak inşallah. Allah'a emanet olun.